Yağmur. Annene telefonda küçük bir kaza geçirdiğini, yardım istemek için beni aradığını söyledim. Tamam? Bundan başka bir şeyden haberi yok. Bundan da haberi yok. Tamam? Öyle kalması gerekiyor.
Yani yalan söyle diyorsun öyle mi?
Teyzeciğim, kuzum iyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok. Ee, arabada hasar.
Hasar önemli değil. Bir yerine bir şey oldu mu? Saklama benden bak.
Yok sapasağlamım.
Nasıl oldu?
Ee, şey... Kaza yaptım. Çok korktum. Ben de babamı aradım. O kadar.
Kaza yaptın, babanı aradın. Ne zamandır aklına böyle durumlarda baban geliyor senin? Doğrusunu anlatır mısın bana?
Doğrusu o işte. Yağmur hatalıymış. Adli vakaya dönüşecek diye korkmuş. Burada olduğum için de beni aramış yani bu.
Böyle mi oldu?
Ee, aynen öyle oldu. Yani başka ne olabilir? Tamam artık bitti mi? Çok yoruldum. Ben geçiyorum içeri.
Tamam hadi geç sen geç.
Yarın sabah kahvaltıya gel.
Tamam.
Uzatmayalım artık, anlatalım çocuklara durumu.
Boşanacağımızı mı söyleyeceğiz?
Yani en azından beni bu konuşmayı yaparken yalnız bırakma.
Tamam.
Değişik adamsın savcı. Aslında benziyoruz yani. Tek başınasın işte. Ben de tek başımayım. Yalnızız. Sadece bir farkımız var. Benim başka seçeneğim yok. Senin ailense orada duruyor kanlı canlı. Ama sen yalnız olmayı seçmişsin. Kızın için haklısın. Yanlış yaptım. Onu da kendimle beraber sürükledim işte tehlikeye. Gereksizdi yani. Cezamı kes. Razıyım. Boynum kıldan ince sana karşı. Ama sonra sal da beni gideyim. Ben duramıyorum burada. Olmuyor. Kaybolurum gözden ya. Kimse bulamaz beni. Vallahi. Burası olmuyor bana.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Arabaya geç.